Girin. Merhaba. <laughs> YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok sorulan bir video ile karşınızdayım. Ee, Masal'ın yatak odasını gezdireceğiz size. Gelin. Evet, burası şimdi Masal'ın odası. Masal'ın odası bizim yatak odamızın hemen yanında ama şu anda Masal halen bizim odamızda uyuyor. Değil mi aşkım? <laughs> Şöyle gezdireyim size. Ee, kapı süsümüzü Türkiye'den yaptırdık. Ee, anneannesiyle dedesi getirdi. Aldı hatta. Şöyle e, buraya da Masalımızın elbisesini astık. Bunu yılbaşında giydi. Ama zaten doğmadan önce de asmıştık. Çünkü çok hoşuma gidiyordu. Ve halen de burada. Şöyle bir tane çerçeve var. İçinde de kuğu resmi var. Ee, onu AliExpress'ten almıştım. Kuzenim yaptığı bir şey var. Tam ismini bilmiyorum. Yatağını, komodinini ve rafı e, set olarak almış. Dolabını da Ikea'dan aldık. Şöyle yatağını gösterelim. Yatağını biz bu modelden tercih ettik. Nottingham'dı bunun adı. Bunu Babylamp'ten aldık. İsmini de falan linklerini de aşağıya bırakırım aldıklarımızı. Şöyle beyaz e, parlak ve altı da siyah detaylı. Şöyle cibinliği var. Bu da pembe. Bunu Jollein markasından aldık. Ayrıca e, şöyle çubuğunu da aldık ki tavana monte etmeyelim diye. Çünkü e, o zaman yerini değiştiremezdik. Şöyle gördüğünüz gibi zaten e, Masal'ın odası bahçe manzaralı. <laughs> Bütün günde güneş buraya vuruyor öğlenden itibaren. Şöyle camının önünde de bu süs var. Bu normalde e, takılarını koymak için bunun içine emziklerini koyduk Masal'ın. Şöyle göstereyim. Burada da Masal'ın Tan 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 tan. Göbek bağısı var. Onu daha ne yapacağımıza karar vermedik. Şimdilik burada duruyor. Zaten tamamıyla kurudu. Ondan sonra bu köşemizde de e, e, bakım çantası var. Bunu dışarıya çıkarken götürüyoruz. Altında da kova var. Onun içine kirli çamaşırlarını koyuyoruz masalın. E, burada da bir çöp var. Onun içine de e, bezlerini poşetleyip atıyoruz. Şurada da bir gece lambası var. Onu böyle böyle açıyoruz. Altını değiştireceğim zaman gecelere. Burada da bir kuğu var. Bunu da Türkiye'den getirttik. Trendyol'dan sipariş etmiştim. Onun da linkini eklerim. Şöyle burası da masalın komodini. Yani odasının komodini. Ee, nereden başlasam? İşten başlayayım. Ee, bu zaten vardı. Yıllar önce Mehmet'le Luna Park'ta kazanmıştık. Şöyle oda kokusu var. Ee, şöyle bir kutusu var. Bu kutuyu da göstereyim size. Bunu abimle yengem aldı. Onun içine masala gelen kartları koyduk. Bir de kendisinin artan doğum kartları da var içinde. Üstünde de gördüğünüz gibi zaten ismi yazıyor. Şöyle e, kumparası var. E, burada da bir ayıcık var. Oda kokusu var spreyi. Şurada da dişleri çıkarsa büyüyünce onları koymamız için bir kutucuk var. Doğum kartı var. Şurada da bir süsü var. Burada da zaten doğum tarihi, ismi, kilosu vesaire her şeyi yazıyor. Bunu da Mehmet'in kuzeni yaptırmıştı. Şurada da Funky Box'un e, şey ıslak mendil kabı var. Onlar burada. Şurada da bir ses çıkartan e, ayıcığımız var. Ya da müzik şeyi neyse artık bunlar da. Onu Zeyman'dan almıştık. Bunları da AliExpress'ten sipariş etmiştik. Şöyle e, komodinin üstünde de masal için kullandığım bakım e, kremleri var. Biz Zwitsal'ınkini kullanıyoruz. Bepanthen'inkini de kullanıyorum. Ama onlar çekmecede. Şöyle burada burun spreyi var. Bu da Osanit. Bunu Almanya'dan getirttik. Bu e, diş topları. Dişlerinden çok rahatsız olunca veriyorum. Bu da Sophie. Hepiniz tanırsınız. <laughs> Diş kaşıyıcısı. Ee, bunu da dikkatini dağıtmak için kullanıyorum. Şöyle burada da alt değiştirme e, yastığı var. Üstündekini de Vibra'dan aldıydım herhalde. Şöyle üst çekmecede masalın aslında sürekli kullandığım eşyaları var. Burada masalın önlükleri var. Ee, kulak çöpü var. Alkol var, vazelin var.
E, fitil var. Şurada da tırnak seti var. Bunu küvetiyle beraber vermişlerdi. Her şey içinde. Burada da burnunu temizlemek için aspiratörün ucu, bir de tuzlu suyu. Bu da altına pişik olursa masal pamukçuk atıyorsun içine. Şöyle pamukçuk var. Pişik kremi, Bepanthen, bunu yüzüne sürüyorum her gün. Ee, şöyle ateş ölçer. Bu da burnunu temizlemek için aspiratör ama fayda etmiyor. Burada da e, vücudunu yıkamak için, silmek için e, ıslak mendiller. Burada da bezlerini atmak için poşetler, kokulu poşetler. Burada da saç tokaları ama maalesef masalımızın saçı yok. <laughs> Ondan sonra burada da e, pamukları var masalın. Burada da emzik var, daha yedek. Bu da e, emzirdiğim için ama kullanmıyorum şu anda. Bu da yedek paket mama. E, ama masal emdiği için lazım olmadı ama almıştım doğmadan. Şurada da küçük küçük naifler var. Bir alt çekmecede de e, burada tekrardan masalın keseleri var. Burada da birkaç tane önlük daha var. Burada ağız mendilleri var. Bunlar da hidrofil müslin bezleri. Türkçesi müslin bezleri. Burada büyükleri var ama onlar şu anda daha ütülenmesi gerek. Burada da masalın havluları. Şurada da bir yedek paket emzik Pips markasının. Bunlar da e, sıcak su e, termosun etrafına koymak için. Bir alt çekmeceye inince de burada da e, ıslak mendilleri var. Yukarıda da yedekleri var. Bunlar da altını açmak için. Bu da yol için kullandıkları. Evet, burada da yeni yaptırdığımız poster var. Bunu e, Galerix markası bana yolladı. Bunu e, birebir orantılı masalın doğum e, boyuyla ve kilosuyla. E, burada işte zaten masal yazıyor. Santimi yazıyor, gramı yazıyor ve doğum tarihi ve saati yazıyor. Burada da masalımızın gardırobu. Biz bunu açık şekilde e, tercih ettik. İyi mi yaptım bilmiyorum. Çok tozlanıyor. İleride ama istersen bunlara kapak yaptırabilirim. Şöyle üstte masal için e, yedek olan şeyler, lazımlık falan var. Onlar şu anda lazım değil bize. Masala da lazım değil. E, onlar var içinde, bir de başka ıvır zıvır ama masalın hepsi. Burada da masalın kıyafetleri var. Çoğu da şu anda ütüde. Ee, burada arkada kuzenimin yaptığı bez pasta var. Burada da bir kutu var. Bunun içinde de masalın e, doktor işleri, doktor kağıtları vesaire var.
Şöyle üst çekmecede de masalın taçları, bandanaları var. Burada da e, burada taçları var, burada bandanaları var. Burada patikleri var, ayakkabısı var. Burada da bir tane şapkası var, eldivenleri var. Yeni aldığım gözlükleri var. <laughs> Burada da ayakkabıları var masalın. Ondan sonra burada da masalın kıyafetleri var. Geri kalan, yani burada asılmayan, burada zıbınları var, beyazlar, burada renkliler. Burada pantolonları var, çorapları var kızımın. Burada da pijamaları. Bunlar da altlı üstlü takımları. Bir alt çekmecede de masalın e, battaniyeleri, yatak e, çarşafları vesaire. Burada da nevresimleri, burada tekrar battaniyeleri, e, uyku tulumu falan filan. Şöyle en alt çekmecede de e, sıcak su e, termosları var. Yatağa koyduğumuz bu e, puseti için bir örtü. Bunu e, kütüphanede vermişlerdi. Bu halıda ay tarihi olarak şey yapabiliyorsun, resim çekilmek için. Burada da kışlık uyku tulumu var. Onu şu anda kullanmayacağız. Burada benim e, süt sağma makinem var ve bütün her şeyi içinde lazım olan poşetlerle. Burada da masalın e, oyuncakları, bunlar hepsi yıkandı. İşte onları da tek tek vereceğim kendisine. Burada da şu anda kullanmadığı diş fırçası, çünkü dişi yok daha. Bir de şişesi. Bu da e, ıslak mendil kutusu. Bunlar da hediye gelmişti itfaiyeden. Bu da resim çekilmek için aksesuarları. Halısı da şöyle M harfinde. Bunu da Türkiye'den ısmarladık, getirmişti annemler Türkiye'den arabayla geldikleri için çok kolay oldu. Her şeyi onlardan isteyebildik. Şöyle kapısının arkasında da şundan var. Ee, bunu Action'dan almıştık. Bu da cool detaylı. Burada da kışlık ceketi var. Bir de iki tane beresi var. Şu da ayağını ölçmek için bir e, ölçer.
Masalımızın odası böyleydi. Ee, umarım vid- videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İnşallah kızım. İnşallah. <laughs> İnşallah annem. Oh. <laughs>